Evet sevgili arkadaşlar, havuzlu e, bungalov villamızın maliyetini açıklamak için video çekme kararı aldım. Daha önce bir videomuz vardı fakat e, bizim aldığımız fiyatlarda güncel fiyatlar yoktu. Şu an bizim aldığımız fiyatlarla güncel fiyatları karşılaştırıp size sunmaya çalışacağım. Sizin için arayıp ana kalemleri araştırdım arkadaşlar. E, havuzdan başlayalım. Havuzu biz altyapısı dahil yüz beş bin liraya mal etmiştik. E, seksen dört bin lirası havuz. Geri kalan altyapı olacak şekilde. Şu anda havuz yüz kırk beş bin lira yaklaşık. E, altyapısı da takribi kırk elli bin lira bandında gidiyor. Yani sizin yapacağınız şekle göre biz mesela çocuk havuzu kullandık. yüz seksen iki yüz bin liraya biter şekilde havuzu bitirebilirsiniz arkadaşlar. E, hemen karşımızda cephe duruyor. Cepheye geçelim. İki katlı temperli cam, altı milim e, doğrama, alüminyum doğrama. Biz otuz bin liraya aldık arkadaşlar. Şu anda ben sorduğumda e, kırk bin lira olduğu söylendi en az fiyatın. E, direkt bizim yaptırdığımız kişi tarafından. Tabi bölge bölge değişebilir. Biz Antalya, Kaş, Kalkan civarındayız. Buradakiler o şekilde bir fiyat verdi. Sacdan bahsetmek e, gerekirse sacı biz İzmit'ten aldık, Kocaeli'nden. Metresi seksen iki liraydı biz aldığımızda. Şu anda yüz beş lira civarında arkadaşlar. Boyalı şekilde e, bir metre kapatıyor. Yani metrekaresi olarak hesaplayabilirsiniz. Bizim yüz kırk metrekare çatımız vardı. O şekilde bir hesaplama oldu. Ve sacın yanında sacaklar var. Sacaklar da sacı evle birleştiren noktalar ve mahya. Bunların ikisi de yaklaşık, bu iki kalemde yaklaşık iki bin sekiz yüz lira tuttu. Yeni aldık bunu zaten. Bunun güncel fiyatı diyebiliriz. Tabii üç aşağı beş yukarı oynamalar gerçekleşebilir. E, beton bizim su basmanımız otuz santim. E, bir buçuk ton demir var, barındırıyor. E, demirin şu an tonu yaklaşık on beş bin lira ve bizim kullandığımız su basmanı ve ortaya toplam beton yaklaşık elli metreküp arkadaşlar. Şu orta dediğim şurası. Şu an betonun metreküpü de bin yüz lira bu bölgede. Tabii sizin olduğunuz bölgede bu farklılık gösterebilir. Ham madde yakınlık önemli. Evet, kereste yerde duran birkaç kerestemizden. Ee, evin tüm kerestesi arkadaşlar yaklaşık e, on beş metreküp tutuyor. Tabii bu sizin yaptığınız projeye göre de değişir. Şu an e, biz aldığımızda iki bin yedi yüz elli T L'ydi metreküpü. Şu an ben dün sordum. E, Erol abi var İzmit'te, Reka Ahşap. Çok iyi bir esnaftır kendisi. Ben de bu işi yaparken tanıştım. Ee, Hakan'ın selamı var derseniz yardımcı olur arkadaşlar. Kereste ihtiyacınız olursa. Ee, Reka Ahşap'tan Erol abi.
altı bin lira şu an. Kerestenin metreküpü bayağı artmış. Ben iki bin yedi yüz elli liraya almıştım. Çok da değil yani, bundan e, dört ay önce diyebiliriz arkadaşlar. Her şey arttığı gibi kereste de arttı. İthal çam bu arada. E, Belarus ve Ukrayna çamı diye geçiyor. E, O S B'lerden bahsedelim. O S B'ler tabi bunun altındaki katmanlardan birisi. Biz tanesini yüz kırk liraya almıştık. Şu anda iki yüz yirmi iki yüz kırk lira civarında. Yaklaşık elli adet O S B gitti bizim binamıza arkadaşlar. Ona göre çarpıp hesabını yapabilirsiniz. Ee, Membran. Membran'da e, yaklaşık on altı top aldık. Bize yetti. E, on altı top, topun tanesi yüz elli liraydı. Şu anda iki yüz yirmi beş iki yüz elli lira arasında topun tanesi. Biz yine cam yünü kullanmıştık. Aynı şekilde cam yününün de on beş top aldık. Topun tanesi şu anda iki yüz elli lira civarında. E, alüminyum folyolu. O şekilde onunla alakalı hesabı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde ufak tefek tabi birçok kalem var. Mesela şap atılacak. E, yüz metrenin şapı arkadaşlar yaklaşık e, iki bin beş yüz üç bin lira işçilik. Yaklaşık üç bin lirada malzeme, altı bin liraya mal oluyor. E, fayans kişiden kişiye göre değişiyor. Aldığınız fayansın boyutlarına ve niteliğine göre değişir. O ufak kalemleri kendiniz e, zevklerinize göre hesaplayabilirsiniz. Batarya olsun, işte mutfak dolabı vesaire. Ama ana şekilde binayı bitirecek kalemler bunlardır. E, elektrik tesisat kabloları, su tesisat malzemesi. Onlar da yaklaşık güncel fiyatıyla e, on bin lira tutuyor arkadaşlar. Ustalığı saymıyorum tabi. İki tesisatın malzemesi yaklaşık on bin lira tutuyor. Bu şekilde bir bilgilendirme videosu yapmak istedik. Tabi boyası da var. Bunların ahşap koruyucusu emprenye varsa kullanıyorsanız var bunlar. Bunları da ufak tefek hesaplarını yaparsınız arkadaşlar. Şimdi biz şapı bekliyoruz. Şap da olunca video atacağım tekrar. Herkese iyi günler. Dediğim gibi dışarıdan içerisi gözükmüyor ama içeriden dışarısı net şekilde gözüküyor bakın. İşte olay bu. Füme cam arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Ee, kanalımıza abone olun. İçerikleri